Elma yanaklardın yetim miyim, öksüz müyüm? Ben de isterim.
Ne? Ağzından yel alsın yani Samim.
Ne?
Ne öksüz müyem falan, başka şarkı söyle.
Evet, tamam. Anan öyle ah Cemil'i, baban öyle ah Cemil'i, yetim kala sen Cemil'i. <laughs>
Şişt, bu Cemil kim kız?
Hayda! Niye bana soruyorsun anne ya? Şarkıyı söyleyen o. Ona sorsana. Allah Allah.
Ya bu Cemil bir türkü kahramanı anne. Yani olayın bizle bir ilgisi yok aslında. Boş ver, sen takılma bu Cemil mevzusuna. Sıdıka, beni arayan oldu mu kızım?
Ne? Ha, tabii abi aradılar yönetim kurulundan. Hı? Biz de dedik ki sabah sporunu yapıyor, günlük gazeteleri okuyup şöyle portakal suyunu içsin hemen geliyor dedik. <laughs>
Anneciğim, beni arayan oldu mu?
Ha, bir kız aradı ya. Oraya yazdım bir yere, telefonun yanına.
Bu Födö kim ya? Ha? Anne! Anne! Ne yazıyor bu kağıtta şimdi ha? Kim şimdi beni arayan yani? Ha, Födö ne demek?
Ay ne bileyim ben ya, tuhaf bir ismi vardı, yazdım işte oraya. Aa, acele olmuş biraz.
Acaba Funda mı aradı ya? Ne bu Födö ya?
Galiba öyle bir şey işte, neyse.
Funda Födö. F harfinden amorti tutmuş ya işte. <laughs> Bana bak, seni belki de söz foto programından aramışlardır he. Annem de alelacele Födö yazmıştır.
Sus kız sen de be. Hem sen niye bakmıyorsun telefonlara? Kadın işte not alamıyor.
Bana bak lan, ne demek not alamıyor ha? Sekreterin mi var senin, o kadar yazabiliyoruz. Türk Dil Kurumu mu sandın sen beni? Aa, bildiğim kadarını yazdım Samim.
Anne abim o manada söylemedi yani, boş yere alınıyorsun. Bak mesela doktorların yazısı da okunaksızdır.
Kız doktor deme anneye. Hastayım ben, hasta. İkiniz de hasta ettiniz beni, tamam mı?
Ama anne ya, ne bu Födö şimdi ya? Bir kimdir yani ha? Bir keresinde de miyav diye bir laf yazdıydın. Kim aradı kim diye 3 gün düşündük. Sonunda arayan Merve'ymiş meğer.
Yalan mı ha? O karının sesi mi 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 kediye benzemiyor mu? Ben de onun için miyav diye yazdım.
Ya sana ne kızın sesinde? Yani doğrudan adını yazsan olmuyor mu?
Aa, öyle deme abi. Demek ki o kız annem de kedi intiba bırakmış ki öyle yazmış değil mi anne?
Evet. <laughs>
<laughs> Hem ayrıca bu bilimsel bir gerçek, tamam mı? Sesten karakter tahlili diye bir şey var şu hayatta. Annem sana kısaca, bana bak Samim.
Dur.
O kız kedi gibi. Kediler nankör olurlar.
Dur.
Sen en iyisi o kızı bırak demek istemiş değil mi anne? <laughs> Yani sadece ismini vermekte kalmamış, karakter tarifi de yapıyor.
Ne alakası var? Öyle değil işte o. Sesi kediye benziyordu ama kız bayağı böyle efendi bir kızdı. Dur, dur.
Bana kalırsa abi sen mevcut kız arkadaşlarının bir listesini çıkar, tamam mı? Onları da bir güzel numaralandır. Annem ona göre not alsın. Hem yazması kolay olur hem de akılda kalır.
Ya bırak kızım ya. Öyle yapınca da bir gün geleceğiz bir bakacağız 62 diye bir kız aramış.
Sorunca da ne yapayım sesi tavşana benziyordu ondan öyle yazdım denecek. Tüh!
Yeter be yeter be Samim. Aa, çekil git şu mutfaktan. Öf! Aa, bu kadar beğeniyorsan o miyavlayan karılardan birini alırsın, oturtursun telefonun başına. O sana cevap verir, not alır falan.
Ya git işine anne ya.
Aman abi alınıyor işte kadın, gitmesene üstüne. Hem söyle o kırıklarına senin iş dönüşü saatinde arasınlar.
Alo. Ha? Föde sen misin? <clears throat> Funda yani.